119. Mektup. Bu mektup Mir Muhammed Numan Bedahşi'ye yazılmıştır. Olgun olan bir büyüğün sohbetinde bulunmayı övmektedir. Mir Hazretlerinin kıymetli mektubu geldi. Bu yol aklın ermediği, şaşırdığı bir yoldur. Hadisi şerifte bir kimseye deli denilmedikçe imanı tam olmaz buyuruldu. Aklı başından gidince çoluk çocuğun işlerini bırakır. Şunun bunun düşüncesini unutur. Kalbin cemiyetine, temizliğine kavuşur. Dünyaya olan bu soğukluk sizin yaratılışınızda vardır. Fakat bitmez tükenmez olaylar bunu örtmüştür. Ne yapalım? Bu ayrılıkta çok ilgisizlik hasıl olduğu anlaşılıyor. Bunu hemen düzeltmelidir. Bu güçsüzlüğü güç olarak düşününüz. Kendinizi bu ayrılıktan kurtarınız. Allah adamlarının toparlanması başkalarının toparlanmaları gibi değildir. Başkalarının toparlanmasına yarayan şeyler bunların dağılmasına sebep olur. Başkalarının dağılmasına sebep olan şeyleri yaparak kendinizi toparlayınız. Eğer başkalarının topluluğunda bunlarda cemiyet hasıl olursa bu cemiyetten korkmalıdır. Bunun zararından kurtulmak için Allahü Teala'ya yalvarmalıdır. Kendini başkalarının halleriyle ölçmemelidir. Çünkü sona varmadan önce olan mertebelerin hepsi çeşitli derecelerde birer noksanlıktırlar. Farisi Mısra tercümesi. Dostun ayrılığı az olsa da az değildir. Tasavvuf büyükleri sona gelmeyen kimselere tasavvufu öğretmek için izin vermişlerdir. Behaüddin Buhari kaddesallahu teala sırra Yakub-i Çerhi'ye tarikatı öğrettikten ve birkaç konak ilerlettikten sonra: Ey Yakup, bizden sana gelenleri sen de başkalarına ulaştır demişti. Böyle olmakla beraber kendisinden sonra Alaüddin'in hizmetinde bulunmasını ona emir buyurmuştu. Kazancının çoğuna Hace Alaüddin Hazretlerinin kuddise sirruh hizmetinde kavuşmuştu. Bunun içindir ki Mevlana Abdurrahman Camii kuddise sirruh Nefehat kitabında Yakub-i Çerhi'yi önce Hace Alaüddin'in müritleri arasında saymakta, ikinci olarak da Hace Nakşibend Hazretlerine bağlamaktadır. Sözün kısası, bu gönül dağınıklığının ilacı gönlünü Allahü Teala'ya vermiş olanların sohbetidir. Böyle olduğu çok çok bildirilmiştir. Mevlana Muhammed Sıddık'ın fakirler sohbetini bırakarak ücretle askere gittiği işitildi. Yazıklar olsun. Binlerle yazıklar olsun.
Bir kimseyi en yüksek makamdan en aşağıya düşürmelerine yazıklar olsun. Askerlikte gönlünü ya toparlayabilir veya toparlayamaz. Toparlayabilirse fenadır. Eğer toparlayamazsa daha fenadır. Ya Rabbi, bizlere doğru yolu gösterdikten sonra kalbimizi kaydırma. Sonsuz rahmetinden bizlere serp. İyilik yapan ancak sensin. Vesselam.